Görüşürüz Selim.
Selim, neredesin oğlum sen? Telefonunu da arıyorum, açmıyorsun.
Yine ne yaptım abi ya?
Sen bir şey yapmadın. Bu sefer sana bir şey yaptılar.
O ne demek?
Arka arkaya okulun güvenlik kameralarıyla ilgili problem çıkınca okulun güvenlik şirketiyle bir çalışma başlattık.
Ee?
Yani bazı güvenlik elemanları para karşılığı bazı şeylere göz yummuşlar.
Yani?
Senin statik notun sisteme yanlış girildiği için de eksi değilmiş. Biri tarafından değiştirildiği için öyleymiş.
Kim peki bunu yapan?
Burak.
Kızlar. Ya dün için kusura bakmayın, ben yani o anki böyle sinirle ne dediğimi bilemedim. Biraz fazla ileri gittim galiba.
Yeni mi aklın başına geldi? Gıdasız kaldın herhalde.
Al işte.
Burak! Gel. Neden yaptın?
Ne yaptım lan, ne bağırıyorsun?
Statik notumu neden değiştirdin?
Ah, yeni bir Zeynep vakası.
Ne biçim arkadaşsın lan sen? Oğlum görüntülerim var. Sana yardım eden güvenlik görevlisinin yazılı itirafı var lan, neden?
Ne varsa var lan. Yaptım, ne var?
Yaptın.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak dur, bırak. Bırak Selim. Ya bırak, yapma, yapma, yapma. Bırak, bırak. Ya Selim, Selim bırak. Sana. Ya Selim, dur Selim. Yapma. Selim, Selim bırak, bırak dursana. Ya
Neden yaptın lan?
Bırak.
Neden yaptın?
Ya
Ben seni kardeşim sanmıştım oğlum. Kardeşim sanmıştım.
Selim yapma, yapma. Boğuluyor çocuk ya. Selim bıraksana. Selim. Ya ne bakıyorsunuz? Yardım etseniz, ayırsanıza. Selim.
Bırak. Ben de seni adam sanmıştım. Beş para etmezmişsin. Al, senin olsun. İyi anlaşırsınız.
Allah topunuzun belasını versin.
Selim.
Ne?
Özür dilerim.
Ne özrü?
Neden kavga ettiğinizi yeni öğrendim.
Öyle mi?
Ben de inanamadım duyunca.
Tabii. Sen düşünmüşsündür. Selim haksız yere kavga çıkarıp Burak'ı yere sermiştir. Buna inanmışsındır ama aksi olduğunu öğrenince şaşırmışsındır tabii.
Selim. Tamam haklısın. Özür dilerim.
Özür faslım bittiyse ben gidebilir miyim?
Hayır. Konuşacağız çünkü.
Bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Tükettik her şeyi Serra.
Sen tüketmiş olabilirsin. Ama ben daha anlatmaya yeni başlayacağım. Selim tamam bak en yakın arkadaşının kazığıyla sarsılmış olabilirsin. Keşke bir dinlesen.
Ya Serra, benim öğretmenimmiş gibi konuşma. Sürekli eleştirme beni. Ben daralıyorum.
Daralıyorsun.
Evet daralıyorum.
Ne zamandan beri?
Bir süredir.
Tamam, ben kapatıyorum o zaman konuyu. Sen ne yapacağını iyi bilirsin zaten.
Aynen öyle.
Böyle mi konuşacağız yani? Ne dersen beni tersleyecek misin?
Biz yapamıyoruz Serra. Olmuyor, beceremiyoruz. Sen beni sürekli eleştiriyorsun. Beni sevdiğini bana söylemek yerine sevgini gösterdiğini ima ediyorsun. Ama o kadar köşelisin ki bunu yaparken bile kalp kırıyorsun.
Elle tutulur hiçbir tarafım yok yani.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Ya ne dedin o zaman? Daha açık söyle.
Bizden olmayacak. Ne ben sana yetebilirim ne sen bana yetebilirsin.
Son sözün bu mu yani? Peki.
Ben senin Amerika'ya gittiğini bile Onur abiden öğreniyorum. Bir de karşıma geçmiş dürüstlük dersi veriyorsun bana ya. Efendim Nil.
Kötüsün.
Çok.
Onur abin olanları anlattı ama ben bu kadarını beklemiyordum açıkçası.
Kız arkadaşı sorunu, üvey anne manyaklığı, baba otoritesi derken bir de üstüne en yakın arkadaş kazığı çıktı. Delireceğim değil. Delireceğim.
Selim'cim, biraz sakin. Bak bazen her şey üst üste gelir böyle. Ama geldiği gibi de gider. Birazcık sabır.
Çocukluğumdan beri en iyi yaptığım şey sabretmek. Ama artık çok zorlanıyorum değil.
Ya Burak niye getirdin beni buraya?
Sen Selim'in gerçek yüzünü görmek istiyorum demedin mi?
Dedim, burası ne alaka?
Burası. Burası Selim'in dünyası. Sığınağı. Bunu hepimiz biliriz ama hiçbirimiz konuşmayız, dile getirmeyiz, yokmuş gibi davranırız. Serra, eğer ki sen Selim'in hayatına girmek istiyorsan, onun bu gizli dünyasını kabul etmek zorundasın.
Ben dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum şu an. Selim. Selim.
Yavaş.
Sırt çantamı aldın mı?
Aldım, aldım. Her şeyini aldım. Gel. Yavaş. Gel şöyle. Yavaş diyorum. Açtım, açtım, açtım. Gel.
Biricik, Serra ile Burak'a sen mi haber verdin? Ne işleri var burada?
Hayır tabii ki de ben söylemedim. Söyler miyim hiç? Gel. Gel. Geç şöyle gel.
Hadi gidelim biz de. Yani yeter durduk burada. Sen de görmen gerekeni gördün.
Burak ne oluyor?
Sen dedin ki ben Selim'in gerçek yüzünü görmek istiyorum. Ait olduğu dünyayı görmek istiyorum dedin. Gördün. Bu kadar.
Ya Burak saçmalama. Selim'in ne işi var burada diyorum.
Serra, Selim böyle bir insan işte. Selim birisine kızdığında, Selim sinirlendiğinde, Selim üzüldüğünde bu şekilde rahatlıyor.
Birilerini döverek mi?
Aynen öyle. Birilerini ölesiye döverek ya da ölene kadar dayak yiyerek.
Ya bu hastalıklı bir durum. Kimse görmüyor mu? Ailesi.
Ya tamam, tamam, tamam. Ama şu anda biz bunu burada mı konuşacağız? Gidelim konuşuruz yine.
Ya Biricik. Biricik'in ne işi var burada?
Biricik buradaki adamlara, buranın adamlarına para yediriyor. Yani ters bir şey olduğunda, Selim'e bir şey olduğunda çat diye hemen Biricik'e haber veriyorlar. Biricik de geliyor bu enkazı buradan alıyor ve gidiyor demin olduğu gibi. Serra, Selim'i her haliyle kabul eden tek insan Biricik. Biricik Selim'i değiştirmeye çalışmaz. Biricik Selim'i defolarıyla kabul eder, kabullenir. Selim de zaten bunu bildiği için asla Biricik'ten vazgeçmez.
Selim bak böyle olmaz. Gel bir acile falan gidelim. Şu kaburgana baktıralım.
İstemiyorum.
Ya yapma şöyle. Geçen sefer de aynısı oldu. Az kalsın hiç kanamadan.
Biricik uzatma. İyiyim, teşekkür ederim. Serra benim bu halimi de gördükten sonra artık beni hiç istemez.
Nasıl baktı gördün mü? Sanki deli gömleği giymiş bir yabancıya bakar gibiydi. Şaşırmış, korkmuş.
Neyse. Sen şimdi düşünme bunları. Şimdi eve gidelim. Sen güzel bir duş alırsın. Sonra ben sana ağrı kesici falan veririm. Pansumanını yapalım. Böyle birkaç saat uyudun mu kendine gelirsin. Hiçbir şeyin kalmaz.
Sağ ol.
Niçin?
Beni bırakmadığın için.
İnsan sevdiğini bırakır mı hiç Selim?
Ah,
Günaydın. Yavaş yavaş dur.
çok fena dayak yemişim ya.
Aa, sen bir de karşı tarafa görecektin. <laughs>
Behçet abi mi haber verdi gel diye?
Hı hı. O arada ben de atladım geldim tabii hemen. Çok korktum sana bir şey oldu diye.
<laughs> Korkma. Kötüye bir şey olmaz.
Bu filmin kötü kahramanı benim diyorsun yani, öyle mi?
Yani. Sen bir de bana kahvaltı mı hazırladın?
Evet. Sevdiğin her şey bu tepside.
Biricik.
Hı.
Benimle alakalı bilmediğim bir şey var mı?
Düşüneyim. Hayır, yok. Seni senden daha iyi tanıyorum Selim Kutlusay.
İddialıyım diyorsun yani.
Yani iddia demeyelim.
Ne diyelim peki?
Seni çok iyi tanıyorum. Seninle büyüdüm. Seni çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki.
Bazen kendime kızıyorum. Yeter diyorum, abartma, bu kadar da olmaz.
Seni gerçekten sevebilecek birini hak ediyorsun biliyorsun değil mi?
Neyi hak ettiğimi umurumda bile değil. Ne istediğimi biliyor olmak yetiyor bana. Biliyorum. Şu an aklın Serra'da. Beni değil. Onu istiyorsun biliyorum.
Ama o beni istemiyor.
Acaba sen seni istememesi için ilişkinizi sabote falan mı ediyorsun?
Korkuyorum Biricik. Serra'yı incitmekten korkuyorum. Zaten defolarımı gördükçe zamanla benden uzaklaşacak biliyorum.
Yol yakınken döneyim diyorsun öyle mi?
Onun gibi bir şey işte.
Ben Serra'nın yerinde olsaydım senden asla vazgeçmezdim. Hiç pes etmezdim. İlişkimizi kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapardım. Ama ben Serra değilim işte. Neyse. Hadi kalk, kahvaltını yap.